Ama finish.
Selamun aleyküm. Hayırlı işler arkadaşlar. Bugün sizlerle bir hızlı maç oynayacağız. Ama abi o beni sıkıştıran iki kişi var ya. Üç kişilerdi abi. Tam tavayla birden daldılar. Üç kişisiniz amına koyayım. Bir kişiye rushlıyorsunuz. Rushlayınca bile korkuyorsunuz ya. Siz nasıl korkak insanlarsınız abi ya. Haksız mıyım arkadaşlar? Yani bana bana katılıyorsanız ya bir like'ınızı, abonenizi isterim yani. Yeter be. Allah Allah. <coughs> Eh, hapşurdum. Korona mıyım lan yoksa? Neyse. Primorsk. Pek sevmiyorum ya orayı. Primorsk'u pek sevmiyorum. Yalan söylemek de yakışmaz şimdi bize. Ama gerçekten sevmiyorum Primorsk'u. Niye? Çünkü çok adam atlıyor. Aha pompalı modu. Ya niye pompalı oğlum? Niye pompalı ya? Niye pompalı? Bari S on iki K bulup seri atış atayım ya. Pompalının kralı S on iki K. Oha! Nasıl atladım gördünüz mü arkadaşlar? Aha pompalı tava mava bir şeyler işte. Tamam kask. Yakın dövüş modu mu pompalı modu mu bu abi? Yanlış yere geldik galiba. Ha, pompalılar yazıyor yanda. Gördüm. Gördüm seni. Oha B S bir body yiyip nasıl ölmüyor ya? Oha adam kassız zırhsız bir headshot bir de body yedi. İmkansız abi ölmemesi. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada? Oğlum siz teşkilat mısınız amına koyayım? Aha öyle sabit durdu. Şaka bu abi. Komple bu mu amına koyayım, bu ne ya? Şaka mı bu abi? Bak hala hala kaçıyor ya. Ben ne yapayım bunu arkadaşlar? Ne yapayım ben bunu? Gel gel. Gel kıyamam sana. Bak bir de pencereden atlayıp fake mek falan atıyor. Ay delilenmiş bu be. Senin için o kadar çok mermi harcadım ki. Bir gün bir şey... Amına koyayım senin ya. Sıkma sıkma amına kodumun çocuğu, sıkma sıkma. Bir de kaldırıyor amına kodumun çocuğu. Lan. Oğlum siz adam mısınız ya? Adam mısınız ya? Bir de abisini falan çağırıyor pezevenk. Aha o sesini duyuyorum amına kodumun çocuğunu.
Adamsan görmezsin bak. Bak adamsan görmezsin. Ama pusucuya bayağı ayar oldum ya. Lan kurtarsana beni. Aha. Gel öldür öldür. Tamam öldür. İllallah ettim zaten bu hayattan. Öldür ya. Öldür öldür. Tamam tamam öldür ya. Vallahi öldür. Amına kodum.